Gülmek zorundayız. En büyük darbeyi yesek de ayakta kalmak zorundayız. Hepimiz bir şeyler kaybettik. Zaten kazandığımızı çalıyor hayat. Biliyor musunuz? Ben kaybettiğim kadar kazanmaya başladım. Hani küçük bir çocuğun pamuk şekerini yere düşürüp ağladığı o dakika var ya. Aynı o durumdayım. Pamuk şekerimi yere düşürdüm. Ve birileri gelip gözyaşımı sildi. Ve bana pamuk şeker almam için para uzattı. Annem hep derdi. Oğlum, birisi sana para, şeker, çikolata uzattığında alma diye. Alamadım. Güvenemedim kimseye. Herkesi dışladım. Uzaklaştırdım kendimden. Artık ağladığımda kimse elimden tutup annen nerede diye sormuyor. Kimseler adımı sormuyor. Kimseler beni sevmiyor. Artık pamuk şekerimi yere düşürmeyecek kadar tecrübe edindim. Teşekkür ederim insanlar.